Evet sevgili arkadaşlar, yine bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Karşımızda CHP İstanbul Milletvekili Özgür Karabat, aynı zamanda parti meclis üyesi Özgür Karabat var. Sayın Vekilim, iyi akşamlar diliyoruz. Siz de işinizin arasından <laughs> ayırdık çıkarttık bu görüşme için ama umarım müsait Teşekkür ediyorum, sağ olun.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Evet, sürekli rakamlara boğulduğumuz bugünlerde yine bugün de enteresan rakamlar vardı ki bunlardan bir tanesi çok can alıcıydı. ÖTV zammı. Yani aslında bir nevi vergi zammı da diyebiliriz yanılmıyorsam buna. Vatandaş oldukça tepkili. Çünkü biliyoruz ki benzine, motorine yapılan zamın domino etkisi yaratacağı aşikardır.
Hı hı.
Sizin bu konudaki görüşleriniz nelerdir? Bunu nasıl açıklıyorsunuz ÖTV yapılan bu zammı?
Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bugün açıklandı bu zamlar. Öncelikle şurada bir haksızlığı belirtmemiz lazım. Genel olarak bir haksızlık. Türkiye'de vergi üzerinden vergi alınıyor.
Evet.
Yani özel tüketim vergisi matrahına o malın KDV'si de dahil ediliyor.
%10.
Dolayısıyla bu bir haksız uygulama. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir matrah uygulaması yok. Yani devletin kendi aldığı vergiyi matrah unsuru olarak sayması aslında bütün dünyadaki vergi hukuku açısından ciddi bir problem. Bunu söylememiz gerekir. Verginin vergisi. Dolayısıyla ÖTV'ye yapılan her zam aynı zamanda verginin vergisine de yapılan bir zam anlamına geliyor. Onu söylememiz gerekir.
Evet.
Bunun yanı sıra ÖTV özel tüketim vergisine yapılan zam özellikle benzinde, motorinde, LPG'de yapılan zammın çok başka yansımalarının olacağını da belirtmemiz gerekir. Bütün diğer fiyatları etkileyeceği gerçeğe karşı karşıyayız. Bu içinde bulunduğumuz yaz ayı itibariyle meyve ve sebze fiyatlarını etkileyeceğini düşünüyorum. Niye etkiler? Taşıma açısından. Yani ilk hep şöyle bir şikayetimiz var ya, aslında tarlada daha ucuz olan şey, çiftçiye daha ucuz olan ürün direkt tüketiciye çok daha pahalıya yansıyor.
Evet. 2 lira olan bir şey 7 lira olan.
Bunun temel sebeplerinden bir tanesi aslında taşıma maliyetleri. Yani Antalya'dan İstanbul'a sebze geliyor. Dolayısıyla bunun bir taşıma var. Birincisi bu. İkincisi yine ekme açısından, yani çiftçinin maliyeti açısından düşünürsek bunu ekerken traktörün kullandığı bir şey var, LPG var.
Traktör.
Dolayısıyla önümüzdeki senelere de yansıyacak bir durumdan bahsediyoruz ve tüketicinin bundan etkilenmemesi kaçınılmaz. Bunun yanı sıra benzin, LPG, motorun gibi enerji kaynağını üretiminde de kullanılan akaryakıt ürünlerinin zamlanması aynı zamanda önümüzdeki süreçte bütün üretim sektöründe etkileyecek bir zamdır. Bunu söylemek lazım. Yani benzine yapılan zam benzinle kalmaz, her şeyi tetikler. Eğer insanın kan değerleri bozuksa bütün organları etkileyebileceği gibi benzine yapılan zam da bütün nihai tüketim ürünlerini etkileyecektir. Sanayideki maliyetleri etkileyecektir, üretimdeki maliyetleri etkileyecektir. Bunu söylememiz gerekir.
Ve peki zamlar ne? Benzinde litre başına, bu oranları söylemeyelim ÖTV ama direkt rakamları söyleyelim.
Evet.
55 kuruş litre başına.
Sadece benzinde.
Motorinde 67 kuruş litre başına. LPG'de 35 kuruş. Bunun enflasyona etkisi, az önce söylediğimiz etkisi Reuters'e göre %4'lerde olacak totalde etkisi. Enflasyonla mücadele ettiğini söyleyen bir iktidarın, tek haneli rakamlara indirmekle övündüğünü söyleyen bir iktidarın geldiği noktayı özetleme açısından bu veri çok önemlidir. %4. Sadece bu zam.
Reklam dışında her şeyi gördük zaten.
Evet. Sessiz sedasız yapılan bu zam, çünkü ülkenin bu gerçekleri tartışması gerekirken ne yazık ki AKP iktidarının başımıza bela ettiği bir mafya gerçeğiyle konuşuyoruz her gün ve insanlar, milyonlarca insan onu takip ediyor. Biliyorum ki şu zamı bu kadar insan takip etmiyor. Toplumun da algısını başka yönlere çevirmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bakın, 60 litredir hemen hemen bir otomobilin alabileceği şey yakıt.
Evet.
Ortalaması budur. Peki 60 litre bir depo benzinde ne kadar etkilenecekler benzin bu ÖTV'den? Her depoyu doldurduğunda 33 lira etkilenecek.
Direkt 33 lira zamlandı aracın deposu.
33 lira etkilenecek. Her depoyu doldurduğunda.
Motorunda daha yüksek hacimli deposu olan araçlar var. Kamyonların depoları kaç litrelik bilmiyorum ama herhalde.
Onlar, biz sadece otomobil depolarından bahsediyorum.
Evet.
Otomobil, yani kamyon, tır, bunlar ayrı. Uçak ulaşımı vesaire, bunlardaki şeyler ayrı, bunlardan ayrı. Peki motorin dizel araçlardaki ne olur? 40 lira etkilenecek. 60 lira depoda 40 lira etkilenecek. Eğer LPG'ler arasında 18 lira depo başına etkilenecek. Depo başına. Bakın, asgari ücretli bir adam eğer arabası varsa, ayda yılda bir kullanıyorsa, ayda bir depo benzin tüketiyorsa 18 lira neye denk gelir? Maaşının %10'unun hemen hemen o 300 lira olduğunu düşünürsek maaşının zaten %1'i, birinde en az %1'i buralara gidecek. Hadi diyelim ki arabası yok.
Sadece bu zamla geliyor.
Bu adam otobüse binecek, minibüse binecek, değil mi?
Toplu binecek. Evet.
İETT otobüsüne binecek. Bütün bunların hepsi de bu işten etkilenecek. Şimdi bu vesileyle bir noktaya daha değineyim. Bakın, belki de hiç kimsenin konuşmadığı bir konu. Sayın Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin araçlarının yenilenmesinden bahsediyor. Eski araçlarda benzin tüketimi de fazla oluyor. Bu zamla beraber daha fazla akaryakıt tüketecekler. Çünkü eski araçlar. Ve bu zam yapılmış olmasına rağmen eğer yarın bir gün yarı yarıya indirilmiş İETT otobüsü biletlerine hafiften bir zam yapılırsa AKP'li troller Ekrem İmamoğlu zam yap diyecek.
Kıyamet kopartırlar. Evet.
Buradan ihbar ediyorum. Eğer yarın bir gün herhangi bir zam olursa zammı AKP hükümeti yapmıştır.
Ekrem İmamoğlu ve bizim diğer belediyelerimiz öğrencilere indirimli, emekliye indirimli, memura indirimli, sağlık çalışanlarına ücretsiz uygulamalarına devam ediyorlar. Ancak onların her defasında işini zorlaştıran bir hükümet var. Yarın bir gün herhangi bir zam olursa biliniz ki zammı Cumhurbaşkanı'nın kendisi yayınladığı kararnameyle yapmıştır.
Tartışmasız bunu
Şimdiden söyleyeyim yani. AKP'li troller o gün kampanya yapmasınlar. Bu yayını onlara sunarım.
<laughs> biz gerçeklerle cevap vermiş oluyoruz Sayın Vekilim.
Evet.
Yani onların o trollerin artık
Ama buna rağmen yine de İstanbul Büyükşehir Belediyesi bütün kaynaklarının sınırlarını zorlayarak İstanbul'da ulaşımın halkın daha ucuza faydalanacağı bir şekilde yürümesini elinden geleni yapacaktır.
umarım bu zamlardan hani olan biten en az şekilde etkilenelim diyeceğiz ama artık o ip koptu artık yani sabah kalktığında zammıyla.
Ya şöyle bir durum var. İnsanlar nereyi, hani böyle bir şey olur, her yerden bir su patlar. Tak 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 eline kapatmaya çalışırsın. Ne yazık ki AKP hükümeti böyle. Her yerden bir şey fışkırıyor artık. Her yerden bir olumsuzluk fışkırıyor ve bence artık ömürlerinin de sonuna geldiler.
Yani benim beklentim yarın herhalde markete gittiğimiz zaman tezgah fiyatlarında görmeye başlayacağız bu değişimi.
Evet.
Ufak ufak dokuntuları çünkü standart.
Çok net göreceğiz.
Yani
Çünkü tüketici piyasaları bu işe, <laughs> bu zamlara daha duyarlı biliyorsun.
anında cevap verir. <laughs> Bu gece etiket değiştirmeye başlamışlardır ekstradan.
Evet, aynen.
Peki Sayın Vekilim, görüşlerinizi aktardığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda tekrar görüşmek üzere, saygılarımı sunuyorum.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.